Buyur şeyhim.
Derviş göçerlik maharetlerini arttırmış.
Sayenizde şeyhim.
Allah dünyada lezzetimizi bozmasın.
Amin.
Obada ahval nasıldır?
Bir bela biter, başka bir bela başlar şeyhim. Ertuğrul Bey musibetlerle uğraşmaktan, düşmanla boğuşmaktan başını kaldıramaz.
Destur.
Başını kaldırır ki bak misafirimiz olur.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam beyim.
Duydum ki Rabbim sana sağanak sağanak rahmet yağdırırmış.
Rahmet.
Belaların, musibetlerin hiç sonu gelmezmiş.
Gayrı belasız güne şaşar olduk.
Pekmezden bir yudum da beyine veresin.
Eyvallah şeyhim. Buyur beyim.
Eyvallah derviş.
Lezzetli değil mi?
Eline sağlık derviş.
Afiyet olsun beyim.
Üzüm başka, pekmez başka. Pekmez olmak için üzüm olmak gerekir. Lakin üzüm pekmez değil. Pekmez de üzüm değil. Üzüm bir derde devadır, pekmezse bin derde deva. Üzüm, uzun ve çileli yolculukların nihayetinde pekmez olur. Bin derde deva olmak için yurdundan koparılman, ezilmen, ateşlerde kaynaman gerekir. Her safhada bir acı, bir mücadele, bir çile vardır. Bin derde deva olmak için bu yolculuğa çıkmak gerekir. Evlat, Halep'e yola koyulduğun ilk günden itibaren Rabbimin izniyle nice belaya göğüs gerdin. Nice düşmana diz çöktürdün.
Çıkacağın gaza yolunda kim bilir ne belalarla karşılaşacaksın. Nice firavun, nice şeytan sana tuzak kuracak. Seni alt etmeye çalışacak. Onlar sana bu zulmü yaptıkça Rabbimin izniyle sen ve neslin destan yazacaksınız.
İnşallah. Bu sefer sanki başka bir belanın içine düştüm. Sanki kardeşlerimle aramıza uçurumlar girdi. İçimdeki deli taylar artık onlarla hayal kuramaz, cenk edemez oldu.
Unutma evlat. Yusuf'u kuyuya atan kardeşleriydi. Onları affeden de Yusuf'tu. Rabbim bizi Yusuf gönüllülerden eylesin.
Amin.
Amin.